Selamünaleyküm ve rahmetullahi berekatüh. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun arkadaşlar. Merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Oruçla falan aranız nasıl? İnşallah iyi, güzel bir şekilde tutabiliyorsunuzdur. Sağlıklı bir şekilde. Şimdilik hamdolsun şimdiye kadar iyiyiz. İlk günü birazcık bir sıkıntı yaptı benim için. Sonrası iyiydi çok şükür. Saat 6'dan sonra 2 saat birazcık zorladı. Sonradan iyiydi. Çok şükür. Şimdi ben ne yapacağım? Bugün mutfaktaki temizlik rutinimi çekeceğim. Genel bir temizlik yapacağım mutfakta. Mutfak dolaplarının içine girmeden temizlik yapacağım. Mutfak dolaplarının içi temiz. Zaten biz buraya yeni taşınmıştık. Ben bugün dün gece sahura kızartma yaptığım için yağlandığını düşündüğüm için o yüzden dolayı bir güzel temizlik yapacağım. Mutfak dolaplarının dışlarını, kapaklarını sileceğim. Çekebilirsem, yapabilirsem erzak dolaplarının içlerini düzenlemeyi düşünüyorum. Yapabilirsem inşallah buzdolabının içini düzenlemeyi düşünüyorum. Ve yapabilirsem tabii ki oruçlu olduğum için onun için diyorum. Yerdeki halıyı kaldırıp bir güzelce süpürüp silmeyi düşünüyorum. Mutfak dolaplarının içine girmeyeceğim, dediğim gibi temizler zaten. O yüzden dolayı girmeyeceğim, ellemeyeceğim oralara. Zaten elimize geldikçe bezle dolaşıyoruz. Yani öyle bir çok yağlı bir katman bir yağım yok. Sadece silmek istiyorum üstünden, kızartma yaptığım için dün gece. O yüzden dolayı. Şimdi başlayalım. İlk önce nereden başlıyorum? Ben dün gece çalıştırdığım bulaşık makinemden başlıyorum. Onu boşaltacağım. Onu boşalttıktan sonra kahvaltı yapmıştı çocuklarım. Onun bulaşıkları var. Kahvaltı yaptırdım. Onları da aynı patates kızarttım kahvaltıda. Onları makineye döşeyeceğim. Ondan sonra güzelce mutfak dolaplarının kapaklarını komple sileceğim. Ondan sonra erzak dolaplarının içlerini düzenleyeceğim. Sonra buzdolabının içini düzenleyeceğim. Temizleyeceğim o arada da sileceğim tabii ki de. Ondan sonra da halısını kaldırıp buranın ondan sonra süpüreceğim, sileceğim. İnşallah Allah nasip ederse. Şimdi başlayalım. İlk önce tencerelerimi çıkartıyorum. Ben alt gözden başlıyorum bulaşık makinesini düzeltlemeye. Bu şekilde yapıyorum.
Şimdi ben arkadaşlar bulaşık makinesinin içindeki bulaşıkları yerlerine yerleştirdim. Kirli olan bulaşıklarımı, yıkanacak olan bulaşıklarımı da makinenin içine yerleştirdim. Güzelce akıtıp güzel bir şekilde yerleştirdim. Kalan çaydanlıklarımı, ondan sonra ocağımın üstündeki gözleri falan hepsini güzelce aspirinleyip, cifleyip kaldırdım. Bu şekilde yıkadım. Buraya kaldırdım. Elimde yıkanması gerekenleri yıkadım. Ve tezgahımın üstünü komple bir şekilde ocağımı dahil güzelce cifledim. Ondan sonra aspirinleyip güzelce sildim. Ve şu gördüğünüz duvarı da böyle komple sildim. Bu şekilde her tarafı sildim. Oraları da temizledim. Şimdi sıra geldi mutfak dolaplarının üst kısımlarından başlayarak silmeye. Yanımda böyle malzeme olarak da şeyle sileceğim. Yanımda malzeme olarak da aspirinim var böyle. Aspirinle ondan sonra Miktax şoktan aldığım krem var. Ondan sonra cifle onlarla ovacağım. Bir tane de sünger aldım böyle yanıma. Belki lazım olur diye ama lazım olacağını zannetmiyorum. Bir tek sıkıntı şurada var birazcık. Şurada şu kızartma yaptığım zaman şuraya sıçrıyor. Nedense onu anlamadım. Birazcık oraya sıçrıyor. Orayı bir sileceğim. Şimdi başlayalım silmeye.
Durulamak için de böyle bir tane bezim var. Onunla da durulayacağım. Bir de ayrıyetten kurulayacağım. Zaten görüyorsunuz temiz ya, hemen köpürdüler. Şimdi duruladım bu şekilde. Bir de bu dolaplar leke olduğu için çok şey yapıyor, iz yapıyor, parmak izleri oluyor, el izi oluyor. Ben şimdi bu şekilde bütün mutfak dolaplarının kapaklarını bu şekilde sileceğim arkadaşlar. Aspirin sıkacağım. Süngerin ters tarafıyla sileceğim. Ondan sonra durulama bezimle durulayacağım. Ondan sonra da tekrardan kuru bezle kurulayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bütün mutfak dolabımı temizleyeceğim. Ben şimdi mutfak dolaplarının üst kısmını bu şekilde temizledim. Ve şu alt kısımları var ya, buralarını da temizledim. Şu çok yağ olan yer var dediğim yemek sıçıyor herhalde, ondan dolayı yağ oluyor. Ama şu anda çok güzel oldu maşallah. Tertemiz oldu. Mis gibi oldular. Çok güzel oldular. Şimdi sıra alt kısmına geldi. Mutfak dolabının alt kısmını temizleyeceğim. Burada da aynı işlemi yapacağım. Aspirini sıkacağım. Arkasından sileceğim. Bulaşık makinesini ve şeyi sonradan sileceğim. En son sileceğim. Mutfak dolaplarını önce kapaklarını bitirmek istiyorum. Ondan sonra.
Geç otur içeri anneciğim, geleceğim, tamam mı?
Anne ya.
E anne.
Ben.
Şimdi bu şekilde de kuruluyorum. Duruladım. Mutfak dolaplarımı kuruluyorum. Şimdi çekmecelere geldi sıra. Çekmecelerim de aynı şekilde. Aspirin sıkıp süngerin ters tarafıyla bu şekilde mutfak dolaplarıma zarar vermeden, çizmeden bir temizlik yapmış oluyorum. Bu şekilde kuruluyorum bir de şimdi çekmecelerimi. Köpük köpük bir temizlik oldu. Gerçekten çok güzel oldu. İçime sindi. Şimdi bu şekilde de kuruluyorum. Duruladım. Mutfak dolaplarımı kuruluyorum.
Şimdi çekmecelere geldi sıra. Çekmecelerim de aynı şekilde. Aspirin sıkıp süngerin ters tarafıyla bu şekilde mutfak dolaplarıma zarar vermeden, çizmeden bir temizlik yapmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ben temizledim. Üst dolaplarımı göstereyim. Misler gibi oldular. Alt tarafında da böyle temizledim. Ondan sonra alt kısmında, alt mutfak dolaplarını da böyle temizledim bu şekilde. Şimdilik mutfak dolaplarının kapaklarını temizlemiş oldum. Misler gibi oldular. Şimdi ben oğlumu yatırmaya gideceğim. Gelince görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben oğlumu yatıracağım demiştim. Uyutacağımı söylemiştim. Ama şimdi oğlum uyumadı. Ben de bir namaz arası vermiş oldum. Namazımı kıldım o arada. Ben kiler dolaplarımın içini temizledim, düzenledim. Mutfak dolabım, buzdolabımın içinde de temizleyip düzenledim. Şimdi geriye süpürüp silmesi kaldı. Halısını kaldıracağım. Süpüreceğim ilk önce, ondan sonra halısını kaldıracağım. Sonra sileceğim yerlerini. Bu kaldı sadece. Mutfakta işim bitmiş olacak. Ama kiler dolabını ve buzdolabının içini göstermedim. Çünkü video o zaman çok uzuyordu. O yüzden dolayı göstermedim. Hem de video ile birlikte iş yapması gerçekten birazcık zor oluyor. O yüzden dolayı böyle yapmak istedim. Şimdi süpürüp silmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben mutfağımı güzelce temizledim. Süpürdüm, sildim. Mutfak dolaplarımı sildim. Ondan sonra kiler dolaplarımı temizledim. Ondan sonra buzdolabımın içini temizledim, düzenledim. Şimdi bu şekilde bitti. Tabii ister istemez ben de birazcık yoruldum. Birazcık dinleneyim. Sonra tekrar kalkıp tatlı yapmayı düşünüyorum. İnşallah Allah nasip ederse.
Anne ben geldim. Anne ben nerede?
Hoş geldin annem, hoş geldin. Bak mısır patlatıyorum size.
Anne görmüyor.
Burada, burada.
Ben anne bak.
Çocuklarımın canları sıkılmış. Ben de böyle bir mısır patlatayım dedim. Oyalansınlar. Oğlum durmuyor, biraz huysuzluk yapıyor. O yüzden dolayı ben de mısır patlatayım. Bunlar yesinler. Ben de yemek yapmam lazım. Yemek yapacağım. Yemek yapabilmem için onların biraz oyalanması lazım. Özellikle oğlum biraz huysuzlanıyor. O yüzden canları sıkılmış. Bayağıdır yapmamıştım mısır. Özlemişlerdir. Mısır yesinler dedim. Şimdi kuru fasulye yapacağım akşama iftar için. Şimdi ben buraya bir soğan koydum. 2 tane biber doğradım. 2 tane de havuç koydum. Biz havuçlu yapıyoruz böyle. Çocuklar yesin diye. Hem daha vitaminli olur diye. Bunları kavuracağım. Salça koyacağım biraz içine. Tuzunu, pul biberini koyacağım. Toz pul biber koyacağım. Bu şekilde yapacağım. Kuru fasulyemi de ıslattım. Haşladım güzelce. Süzdüm. Şimdi hazır bir şekilde bekliyor. İçine de birazcık et koyacağım. Etli sebzeli kuru fasulye olacak. İnşallah. Akşama da afiyetle yiyeceğiz.
Yanına da tabii ki olmazsa olmaz pilav. Kuru fasulyenin yanına pirinç pilavı yapacağız inşallah. Bir de çorba yapacağım yanına. Bu şekilde. Arkadaşlar ben içine kuru fasulyelerimi koydum. Soğanımı, biberimi, havucumu güzelce kavurdum. Ondan sonra içine de kırmızı toz pul biber, normal pul biber, ondan sonra karabiber attım. Şimdi bu şekilde de birazcık kavuracağım. Ondan sonra da sıcak suyunu koyup pişmeye bırakacağım. Kuru fasulyelerimi de önceden ıslattım. 2-3 saat ıslı bir şekilde sıcak suyla ıslattım. Beklediler. Ondan sonra güzelce de süzdüm o suyunu. Tekrar sıcak suyla ocağa koyup pişirdim. Haşladım. Ondan sonra da üstündeki köpükleri aldım. Ondan sonra da birazcık daha beklettim sıcak suyun içinde. Tekrar şimdi yapıyorum, pişiriyorum artık. İnşallah akşam afiyetle iftarda yiyeceğiz. Altını açalım. Birazcık kaynasın. Kaynayınca altını kısacağız. Şimdi kuru fasulyelerim kaynadı arkadaşlar. Altını kısacağım. Tuz atmamıştım. Şimdi tuzunu atacağım. Bu şekilde pişmeye bırakacağım. Kapağını da kapatalım. Bakalım şimdi pişmiş mi kuru fasulyemiz? Evet, kuru fasulyemiz pişmiş arkadaşlar. Bunun altını kapatıyorum artık. Çok da güzel olmuş, özdeşlemiş suyuyla birlikte. Dağılmamış da çok güzel olmuş. Gayet kıvamı da çok güzel. Şimdi iftara kadar tencerenin kapağını kapatıp bu şekilde beklemesini sağlayacağım. İçine de sonradan etini koyacağım.
Arkadaşlar biz iftarımızı yaptık şimdi. Çay demledik. Çayın yanında tavuk göğsü tatlısı yapmıştım ben. Akşam temizliğimi bitirdikten sonra tavuk göğsü tatlısı yapmıştım. Şimdi çayıyla birlikte yiyelim dedik. Bu şekilde. Tabii bir gece daha bekleseydi daha güzel oluyor tavuk göğsü tatlısı. Ama benim kızım yemek istedi. Yiyip de yatmak istediği için, acele ettiği için tabii ki dayanamadı tatlıya. O yüzden dolayı ben de dedim tamam kırmayayım seni kızım. Tatlını ye öyle yat dedim. Şimdi tatlısını yiyip bu şekilde yatacak inşallah. Size afiyet olsun. Tarifi bir gün veririm. Denersiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bizden bu kadar olsun. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.